Nefesten bir kayığın beyazlıklara bürünen bin bir sesi. Sırma zülfünden tenine hilal düşmüş gün perisi. Ufukların çizgisiz ülkelerinde bir yıldızlı esirsin. Uzak yakın kıyılardaki efsanenin erisin. Sofya'da bir çalgıcı döküyor kehaneti. O yabancının gözü kör, elmastan kırılmaz yüreği. Simyacının muskasını saklar gibi kaderi. Yeis dolu ruhu ve ateşten hançeri. Bedbaht hayallere dalmışken o gece, okyanuslar çekiliyor önüne. Bak, gör onu. Tam burada, önünde. Selam veriyor ürkekçe. Nedir bu? Bir kuğu mu? Veyahut gün doğumu? Gök rengi bir orkide savaşıyor gözleriyle. Günahkar dudağında ezber bozan itiraflar. Çağ kapatıp çağ açan telaşlı uzun gece. Biliyor. Sonu gelince ona açılacak tüm yaralar.